Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün dokuzuncu sınıf öğrencilerimizle birlikte dördüncü ünite konularına devam ediyoruz. İşleyeceğimiz konu İç Asya'da kurulan Türk Devletleri. Gerçekten çok önemli bir konu arkadaşlar. Lütfen bu dersimizi kaçırmayın. Ekranda gördüğünüz P D F ders notlarını açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar ilk işleyeceğimiz devletimiz Orta Asya Hun Devleti. Büyük Hun Devleti de diye geçer. altıncı sınıf konularında bunları aslında işlemiştiniz. Kulak aşinalığınızın olduğunu düşünüyorum. Şimdi geldik devletimize bakmaya. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir ki en önemli cümlemiz en başta zaten geldi. Arkadaşlar tarihteki ilk Türk devletine Asya Hun Devleti diyoruz. Merkezleri Türklerin kutlu vatanı sayılan Ötüken'dir. Bakın haritada da zaten Ötüken şehrini burada görebilirsiniz. Milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren Çin kaynaklarından, Çin kaynaklarında Hun Devleti'nden bahsedilmeye başlanır. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır ya da Tuman diye de geçer, Teoman'dır diyoruz. Arkadaşlar Çinliler bu dönemde Hun akınlarına karşı dünyanın en büyük taş yapılarından birisi olan Çin Seddi'ni yapmışlardır. Türk akınlarından korunmak için, yani savunma amacıyla bu seddi yapmışlardır diyoruz. Babası ölen Metehan, babasını öldüren Metehan özür dilerim, Teoman'dan sonra Hunların başına geçmiştir. Arkadaşlar bakın ne kadar önemli bir bilgi. Metehan babasını öldürüp Asya Hun Devleti'nin başına geçiyor. Şimdi Metehan dönemi gerçekten çok önemli bir dönem. Bazı araştırmacılara göre Oğuz Kağan destanında bahsedilen Oğuz Kağan Metehan'dır. Büyük Hun Devleti'nin en parlak dönemi Metehan zamanında yaşanmıştır. Mete, Türk boylarını ve Moğol kavimleri egemenlik altına alarak Hunları bir imparatorluk haline getirmiştir. Metehan ilk Türk ordu teşkilatını kurmuştur. Mete'nin tahta çıkışı günümüzdeki kara kuvvetlerinin kuruluşu kabul edilir. Zaten bugün de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin armasına bakarsanız milattan önce iki yüz dokuz yazısını görebilirsiniz. Metehan'ın kurduğu onlu sistem bugün dünyanın en çok kullandığı sistemdir. Metehan aynı zamanda Türklerdeki ikili devlet teşkilatlanmasını da yapan kişidir. Bu sisteme biz ikili sistem ya da ikili devlet teşkilatı diyoruz.
Arkadaşlar, Metehan Moğol kökenli Tunguzların toprak isteklerini reddederek Türklerdeki vatan ve millet sevgisinin önemini bizlere göstermiştir. Mete tarihi Çin politikasını belirleyen kişidir. Mete Çin'e sürekli seferler düzenleyip onları vergiye bağlamasına rağmen Çin'i yönetmeye çalışmamıştır. Çünkü biliyor ki Çin'i yönetmeye çalışırsa kalabalık Türk nüfusu o Çinlilerin içerisinde eriyecek, yani asimile olacaktır. Bu yüzden sadece vergiye bağlamıştır. Arkadaşlar, asimilasyon konusunda iki kuralımız var. Sayıca kalabalık olan diğerini asimile eder. Diyelim ki kızlar kalabalıksa bir sınıfta erkekleri asimile eder ve erkekler bir süre sonra kızlara uymaya başlar. Tam tersi durumda e, aynı şekilde görülür. Erkekler kalabalıksa da kızlar erkeklere uymaya başlar. Bu asimile etmektir örnek olarak. Kültürü köklü olan diğerini asimile eder. Yani diyelim ki beş yüz yıllık bir kültür var, bir de üç bin yıllık bir kültür var. üç bin yıllık kültür o beş yüz yıllık kültürü asimile eder diyoruz. Gelelim Büyük Hun Devleti'nin yıkılışına. Metehan'dan sonra başa Kiyok geçmiş ve babasının yolunu izlemiş ise de Çinli bir prensle evlenmiş ve entrikalar öne açılmıştır. Bakın, Çinli bir prensle evlenmesi Büyük Hun Devleti'nin sonunu getirecek. Kiyok'tan sonra Çin etkisi ve entrikalara dayanamayan Hun Devleti milattan önce elli sekiz yılında ikiye ayrılmıştır. Çin'e karşı büyük mücadeleler verilmiş ancak biri Çin'e karşı bağımsızlığını kaybederek Çin egemenliğine girmiştir. Arkadaşlar, Çin yönetimini benimsemeyen Kuzey Hunlarının bir kısmı batıya doğru göç edince işte bu olay kavimler göçüne neden olmuştur. Dünyayı etkileyen en önemli olaylardan bir tanesidir ki çağ açıp kapatan bir olaydan bahsediyoruz. Peki Türklere karşı Çinliler nasıl bir politika izlemişler? Buna bir bakalım. Çinliler savaşarak yenemedikleri Türkleri Ali Cengiz oyunlarıyla yenmeye çalışmışlar. Ajanlar göndermişler. Türk beylerini birbirlerine karşı kışkırtmışlar. Çinli prenseslerle Türk hükümdarları evlendirmişler ve entrikalar kurmuşlar. Savaşlarda atı kullanmışlar. Askerlerine pantolon ve ceket giydirerek ordularını onlu sisteme göre düzenleyerek Türkleri güçten düşürmüşlerdir diyoruz ve böylece Büyük Hun Devleti yıkılmıştır diyoruz. Gelelim İç Asya'da kurulan ikinci Türk Devleti'ne, birinci Köktürk Devleti ya da Göktürk Devleti olarak da bilinir. Bumin Kağan önderliğinde Avarların egemenliğinde kurul, kurtulan Aşina boyu tarafından kurulmuştur. Devletleri yine Orta Asya'daki e, Büyük Hun Devleti'nde olduğu gibi Ötüken'dir. Haritada zaten görüyorsunuz. Asya Hunlarından sonra kurulan ikinci Türk Devleti'dir.
Arkadaşlar Ergenekon destanı birinci Köktürk Devleti'nin kuruluşunu anlatmaktadır. Hatırlarsınız Ergenekon destanında Türkler Çinlilerden kaçarak elli yıl bir dağda, Ergenekon Dağı'nda yaşıyorlar ve kalabalıklaşınca o dağdan demir madenini eritip çıkıyorlar. İşte o hikaye, o destan birinci Göktürklerin kuruluşunu anlatan destandır. Bumin Kağan ülkenin doğusuna yerleşirken kardeşi İstemi Yabgu'yla Batı, e, İstemi Yabgu'yu da batıya yönlendiriyor. Yani kısaca ne diyebiliriz? Bakın ikili teşkilat. Devleti abi kardeş yönetiyorlar. Tarihte Türk adını devlet olarak kullanan ilk devlet arkadaşlar unutmuyoruz, birinci Köktürk Devleti'dir. Buraya kadarki işlediğimiz en önemli bilgi diyebiliriz. Bumin Kağan'ın yerine geçen oğlu Mukan Kağan dönemi birinci Köktürklerin en parlak dönemi olarak bilinir. Bu biraz da Batı kanadı yöneten amcası İstemi Yabgu'nun Batı siyaseti sayesindedir diyoruz. Arkadaşlar bu siyaset nasıl bir siyaset? Buna bir bakalım. İpek yolunu denetimini ele geçirmek için çaba harcıyor amca. Bu nedenle Akunlara karşı Sasaniler ile anlaşıp Akunları ortadan kaldırıyor ve topraklarını genişletiyor. Sasanilerle ilişkisi bozulunca da Bizans'la anlaşıyor. Bu sefer de Sasanileri yeniyor. Bakın dikkat ederseniz işine ne gelirse öyle davranıyor. Bu şekilde zayıflayan Sasaniler yakın gelecekte İslam orduları tarafından kolaylıkla yıkılıyor. Bizans ile ittifak kurarken Asya ile Anadolu arasında elçiler gidip geliyor ve böylece ilk kez Asya ile Anadolu arasında etkileşim kurulmuş oluyor. Gelelim Köktürkler nasıl yıkılıyor? Arkadaşlar Köktürkler Hunların yıkılışına benzer sebeplerle önce ikiye ayrılıyorlar. Ardından her ikisi de Çinliler tarafından yıkılıyor. Doğu Köktürk altı yüz otuz yılında, Batı Köktürk altı yüz elli dokuz yılında. elli yıl boyunca devam edecek Çin esareti başlıyor. Bu esaret sırasında Türkler pek çok kez bağımsız olabilmek için ayaklanıyor. Bu ayaklanmaların en ünlüsü kırk çerisiyle Çin sarayını basan Kürşat ayaklanmasıdır diyoruz. Arkadaşlar Kürşat adlı Türk prensi kırk arkadaşı ile Çin sarayını basmıştır. Başarılı olamasalar daha dahi sonrakiler kendinden sonra gelen insanlara ilham kaynağı olmuşlardır diyoruz. Gelelim İç Asya'da kurulan bir diğer Türk devletine, ikinci Köktürk yani Kutluk Devleti'ne. Çinlilerin egemenliğinden kurtulan Doğu Köktürkler Kutluk Kağan yani İlteriş önderliğinde ikinci Köktürk Devleti'ni kurmuşlardır. Bu devlete kurucusundan dolayı Kutluk Devleti de denilmiştir. İlteriş zaten derleyen, toparlayan demektir. Dağınık halde olan Türkleri derleyip toparladığı ve yeni bir devlet kurduğu için bu ünvanla anılmıştır Kutluk Kağan. Kutluk Kağan'ın ölümü üzerine çocukları Bilge ve Kültigin küçük yaşta olmalarından dolayı kardeşi Kapgan Kağan tahta geçmiştir. Kapgan Kağan bir Ayaklanmayı bastırması sırasında ölmesi üzerine Vezir Tonyukuk'un desteği ile Bilge Kağan başa geçmiş, kardeşi Kültigin de orduların başına getirilmiştir. Arkadaşlar, Bilge Kağan dönemi ikinci Köktürk Devleti'nin en parlak dönemidir. Bilge Kağan'ın hükümdarlığı döneminde Köktürkler en geniş sınırlara ulaşmışlar. Asya'da yaşayan bütün Türk kökenlileri, Türkleri tek bayrak altında toplamışlardır. Birlik sağlamışlardır. Gelelim Köktürklerin yıkılışına. Bu üç ismin ard arda ölümünden sonra taht kavgaları başlıyor. Yani Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk'un ölümüyle birlikte tahta kim geçecek gibi mücadeleler başlıyor. Sonrasında Köktürkler, Basmil, Karluk ve Uygurlar birleşerek Ötüken'i ele geçiriyorlar. Böylece ikinci Köktürk Devleti yıkılıyor. Bakın geldik en önemli konuya. Lütfen burayı çok iyi dinleyin ya da not alın arkadaşlar. İkinci Köktürk Devleti'nde karşımıza çıkan çok önemli bir şey var. Orhun yazıtları, Orhun kitabeleri, Göktürk kitabeleri de diye geçer. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adlarına dikilmiş üç tane taştan bahsediyoruz. Kültigin ve Bilge Kağan kitabeleri Yolluk Tigin tarafından, Tonyukuk kitabesi ise Tonyukuk'un bizzat kendisi tarafından yazılmıştır. Danimarkalı kişi olan William Thomson tarafından bin sekiz yüz doksan üç yılında bu Orhun kitabeleri okunuyor arkadaşlar. Bu kitabeler bugün Moğolistan sınırları içerisinde bulunuyor. Peki bu kitabeler bize ne anlatıyor? Türk tarihinin ilk yazılı kaynaklarıdır. Bakın şu bilgi gerçekten çok önemli bir bilgi. Kesinlikle yazılarınızda karşınıza çıkar. Türk tarihinin ilk yazılı kaynakları Göktürk, Orhun kitabeleridir diyoruz. Orta Asya Türk kültürüne dair eşsiz bilgileri içeren bir kaynaktır. Yani aslında bir siyasetname özelliği de taşır. sekizinci yüzyıla ait olan Orhun kitabeleri Köktürk alfabesini, Türk dilinin özelliklerini ve Türk hitabet sanatını anlatan ilk belgelerdir diyoruz. Şurada bir notumuz var, bir bakalım. altıncı yüzyıla ait Yenisey yazıtları bulunsa da bu yazıtlar kaynak niteliği taşıyacak bilgiler içermediği için Köktürk yazıtları Türk edebiyatının ve tarihinin ilk yazılı kaynakları olarak bilinmektedir diyoruz. Gelelim İç Asya'da işleyeceğimiz bir diğer devlet olan Uygurlara. Türklerin İslamiyet'in kabulünden önce kurdukları son büyük Türk devleti Uygur Devleti'dir. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. İlk merkezleri Ötüken iken bu dönemde Ordubalık şehri kurularak buraya taşınmışlardır. Kutluk Bilge Kül'ün ölümü üzerine yerine oğlu Moyençur geçmiş ve Asya'da Türk birliğini sağlamış. Diğer yandan Talas Savaşı'nda Müslüman Araplara yenilen ve karışıklık içerisinde yaşayan Çin İmparatorluğu'na yakınlık kurmuş ve onlara yardım etmiştir.
Arkadaşlar Moyençur dönemi Uygur devletinin en parlak dönemidir. Şimdi geliyorum Uygurları etkileyen en önemli olaya. Bögü Kağan döneminde Uygurlar Çinlilerden etkilenerek Maniheizm dinini resmi din olarak benimsemişler. Bu din onların tamamen kültürlerini ve yaşam biçimlerini değiştirmiştir ve aslında yıkılmalarına da sebep olan din Maniheizm dinidir. Peki bakalım bu din Uygurları nasıl etkilemiş? Arkadaşlar Mani dinine göre et yemek ve savaşmak yasaktır. Bu, bu sebepten dolayı Uygurlar savaşçı özelliklerini kaybediyorlar. Uygurların savaşçı özelliklerini kaybetse de milli benliklerini koruyorlar. Bunun için özel önlemler alıyorlar. Mesela Çince'den dillerine kelimenin girmesi, girmemesine özen gösteriyorlar. Kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanıyorlar. Orta Asya Türklerinin yaşam biçimi olan konar göçerliği terk ediyorlar. Yerleşik yaşama geçiyorlar. Çünkü et yemek yasak, hayvancılık yasak. E bir şeyle geçinmeleri lazım. Neyle geçinecekler? Tarım. E tarımla geçineceğin için bir yerde sabit kalman lazım. İşte yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlardır diyoruz. Arkadaşlar Maniheizm dini Uygurların tarım ve ticarette ilerlemelerine de sebep oluyor. Aynı zamanda bu dini halka öğretmek için birçok kitap yazılıyor ve matbaa da aslında Uygurlarda kullanılıyor diyoruz. Tapınaklar yapılıyor. Bu dinle birlikte mimari eserler oluşuyor. Ayrıca yerleşik yaşama geçtikleri için yazılı kültür, edebiyat, hukuk gelişiyor diyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada önemli bir nokta var. Genelde sorularda Uygurları diğer Türk topluluklarından ayıran özellikler sorulmakla birlikte Maniheizmin ve yerleşik yaşamın hangi konularda değişiklik yaratmadığı da sorulabiliyor. Uygurlarda devlet yönetimi anlayışı, egemenlik ve dil kesinlikle değişmemiştir arkadaşlar. Baga Tarkan dönemine geldiğimizde devlet açlık, kıtlık ve salgın hastalıklar yüzünden karışıklığa giriyor. Bundan yararlanan Kırgızlar Uygur devletini yıkıyorlar. Uygurların birçoğu Karluk ülkesine, Çin'in kuzeyine, Beşbalık ve Turfan'a giderek yeni devletler kuruyorlar. Göç destanı işte bu olayı anlatmaktadır diyoruz. Arkadaşlar Uygurlar şimdi ikiye ayrıldı. Bakın dikkat ederseniz. Kansu Uygurları ve Turfan Uygurları. Uygur devletinin Kırgızlar tarafından yıkılmasından sonra Çin'in kuzeyinde Kansu bölgesine Uygurlar bu devleti kuruyorlar. Doğu Türkistan yani Turfan Uygurlarına bakarsak Turfan bölgesinde kuruluyorlar. Budizm dinini benimsiyorlar. Ticaret sayesinde ekonomik olarak güçleniyorlar. Bu devlet de Moğollar tarafından yıkılmıştır.
Şimdi dikkat etmemiz gereken bir nokta. Moğol egemenliğine bu devlet girdikten sonra Moğol devletinde memurluk ve yöneticilik yaparak devlet örgütlenmesinde rol oynuyorlar. Çünkü Türklerin kültürü, devlet yapılanması köklüdür ve Moğollar da bundan etkilenmiştir. Moğolların alfabesi olmadığı için Uygur alfabesini kullanıyorlar. Böylece Moğol diline pek çok Türkçe kelime giriyor. Ünlü Cengiz yasaları Uygur kanunlarından etkileniyor. İşte bu yüzden zaten Moğollara da genellikle Türk denir ya da Türkleşmiş denir. Zaten bakın sonuç bölümünde de bunu belirtiyor. Son olarak bugün Çin'in Sincan Uygur Özerk bölgesinde yaşayan Uygur Türkleri bunların bu e, Uygur Türklerinin torunlarıdır arkadaşlar. Günümüz Çin hükümetinin bölgede uyguladığı baskı ve katliamlar ne yazık ki hem ülkemizde hem de dünya kamuoyunda yeterince ilgi çekmiyor ve Türk Müslüman kardeşlerimiz orada zulüm çekiyorlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Asya'da kurulan Türk devletlerini inceledik, işledik detaylı bir şekilde. Gerçekten çok önemli bir dersti. Lütfen bu videoyu arkadaşlarınıza da gönderin, onlar da yararlansınlar. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da derslerimiz geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.